Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün Minecraft'ta efsane bir soygun yapıyoruz. Karşımızda gördüğünüz gibi toprak piramit, altın piramit, elmas piramit ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bedrock piramit var, yani hacker piramidi var. Gördüğünüz bu piramitleri soyarak arkadaşlar milyoner olmaya çalışacağız. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım o zaman videoya geçelim. Of arkadaşlar ya, gördüğünüz gibi şu anda fakirin karşımda piramidi var arkadaşlar ve onun çıkmasını bekliyorum ya. Bir an önce çıksa da gitsem orayı bir güzel soysam arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenmeyi, fakirin bu piramitini soymamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, bunları yapın. Hızlı olun deadpies ailesi. Fakir çıkmak üzeredir ya. Ulan fakir bir çık da var ya, orayı bir güzel soyayım bakalım neler çıkacak. Evet arkadaşlar, bekliyorum bekliyorum, çıkmıyor ya. Hadi be fakir, çık artık oğlum ya. Aha çıktı. Vallahi çıktı arkadaşlar. Vallahi çıktı. Aa galiba arabasına binecek. Ulan bu nasıl bir araba arkadaşlar, şuna bakın ya. Vallahi arabasına biniyor. Lan nereye gidiyor bu? Bu nasıl araba arkadaşlar? Fakirin arabasına bakın, çok komik ya. Tamam. Aha vallahi gitti. Ulan fakir, sen şimdi naneyi yemedin mi lan? Şimdi arkadaşlar buradaki piramite giriyorum. Hadi bakalım deadpies ailesi, sizler de benim ve kanalıma da abone olun. Ulan bu ne oğlum? Bu nasıl piramit lan? Fakir buraya böyle engeller mi koydu? Arkadaşlar ben bu engelleri aşarım abi. Gördüğünüz gibi buradan ahanda kapıyı buldum. Ulan fakir, seni yaktım oğlum lan. Gerekli eşyaları alalım bakalım. Tamamdır. Şöyle lan, bu ne oğlum? Bir dakika. Bunlar ne böyle ya? Arkadaşlar fakir gördüğünüz gibi buraya böyle güvenlik önlemi almış ama yani bunlar çok basit önlemler abi. Bunlar çok basit önlemler. Tamamdır, buradan böyle gidiyoruz. Buradan böyle gitmiyoruz. Buradan böyle gidiyoruz. Ve buradan böyle gidiyoruz. Hadi be abi. Yeter arkadaşlar ya. Allah Allah. Hı, geldim. Bu ne lan? Oğlum burası ne böyle? Aa, Allah'tan ki bizde gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey var. Tamamdır. Şimdi hemen bunu buraya atıyorum. Efsane. Abi vallahi geldim buraya. Şimdi buraya hemen alalım. Bunlar ne lan? Arkadaşlar değişik şeyler çıktı. Bu ne? <laughs> Şuna bakın, çok komik ya. Bir tane polo yok arkadaşlar. Tişört buldum. Ulan fakir, ben senin yerini soyarım demiştim oğlum sana. Bu ne? Işın kılıcı. Aa şuna bakın, hop ışın kılıcı çıktı arkadaşlar. Efsaneymiş lan bu. Tamam ve portal silahı mı? Vay be. Ulan fakir, demek portal silahın vardı senin he. Tamam arkadaşlar, çok güzel. Buradan şöyle hop, tamamdır. Aa hayır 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 hayır. Tamam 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 tamam, tutundum. Oh be, korktum abi ya. Allah Allah arkadaşlar, tamamdır, şuradan bir çıkalım. Gördüğünüz gibi burayı soymaya başardık arkadaşlar. Ya şu tişörtü de ben bir çıkarıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar portal silahı çıktı gördüğünüz gibi. Bunu da tabii ki hırsızlık yaparken kullanacağız deadpies ailesi. Sizler gibi benim kanalıma da abone olun, hadi bunları yapın. Aa, fakir geliyor. Eyvah, beni gördü galiba. Arkadaşlar geldi ya. Of ya, yakalandık galiba.
Lan birader sen ne yaptığını sanıyorsun? He? Piramitime girmedin değil mi birader?
Ya fakir kardeşim kusura bakma, biraz girmiş olabilirim ya. Ya ne olacak oğlum ya? Bir tane portal silahını çaldım.
Hayırdır lan, sen benim piramitime nasıl girersin birader? He?
Tamam kardeşim kusura bakma ya. Bu devamlı soygunları seninle birlikte yapabiliriz fakir. Şimdi birazdan zenginin milyarderin çıkmasını bekleyeceğiz, tamam mı?
O zaman bölüşürüz birader, haberin olsun.
Tamam fakir, tamam, olur oğlum. Hadi bakalım sana şu vereceğim şeyi tak. Al bakalım fakir, bunu tak kardeşim. Oğlum bizim kimliğimizi görmemeleri lazım fakir.
Tamam birader, sıkıntı yok, taktım. Nasılım? Efsaneyim değil mi? Profesyonel bir soyguncu gibiyim değil mi lan birader?
Evet kardeşim biraz öylesin. Hadi ya arkadaşlar, bu altından da bir çıkan olmadı ya. Bu nedir ya? Of ya fakir, bu niye hala çıkmadı kardeşim? Ben anlamadım vallahi ya.
Birader ben de anlamadım valla. Ne zaman çıkacak abi?
Ne bileyim fakir ne zaman çıkacak yani. Ne bileyim ben kardeşim, ama vallahi çıktı. Yemin ederim çıktı gidiyor. Aa arkadaşlar tamamdır. Şimdi biz buradaki altın piramite gireceğiz. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Gel fakir gel. Dikkat et ama kardeşim, bak yakalanmamamız lazım.
Harbiden birader doğru diyorsun. Yakalanmamamız lazım abi.
Evet aynen öyle, yakalanmamamız lazım. Buradan giriyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan hangisine gireceğim? Tabii ki de ben buna giriyorum abi. Bir dakika, bu ne? Aha. Aa fakir. Oğlum bak. Vallahi buradan ben var ya, ben şuraya hemen şuradan şöyle bir tane yer açarım. Ve abi bir tane de şuraya bir tane yer açtık mıydı? Bakın portal silahıyla gördüğünüz gibi hop buradayım. Fakir bak buradayım.
Lan birader çok iyi değil mi lan portal silahı abi? Ben de geleyim mi?
Bekle kardeşim, hadi sen de gel o zaman, gel hadi. Bak fakir de burada hop geldi arkadaşlar. Abi bu ne? Altın paralar çıktı arkadaşlar, çok güzel. Tamam şimdi biz ne yapıyoruz? Bunların hepsini tabii ki de alıyoruz ve bunun içine koyuyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Başka neyimiz var? Bak böyle bir baltamız var abi, kocaman devasa. Hop, aa vurmuyor lan. Lan lan elim takıldı. Hop, aa vurmuyor. Arkadaşlar vuramıyorum bunda gördüğünüz gibi. Ya fakir nasıl düşüyorsun?
Ya birader aman.
Arkadaşlar fakirle bir soygun yapmam benim hatamdı ya. Vallahi bir hataydı yani. Neyse deadpies ailesi bakalım. Abi bu elmaslar ne böyle? Bunlar ne böyle? Hemen bunları da alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ve böyle şeyler çıktı. Evet bakın. Bakın abi bak zırha bak zırha. Abi efsane oldum ya. Şuna bak. Elimde de çok garip bir kılıç. Fakir arkadaşlar bak. Fakire şimdi ben var ya. Allah'ın sana. Allah'ın sana fakir. Allah'ın sana. Neyse arkadaşlar biz bunları da şöyle koyuyoruz. Evet buradan artık çıkabiliriz arkadaşlar. Bu zırhları da koyacağım ben bu arada. Bayağı güzel zırhlar çıktı buradan. Ve arkadaşlar böyle bir troll baltası çıktı ya. Vallahi hiçbir işe yaramıyor. Neyse hop buradan geçiyorum. Bakın mesela fakire vuracağım ya troll baltasıyla. Hop vuramıyorum bak. Bak vuramıyorum. Elimle vurabiliyorum. Troll baltasıyla vuramıyorum. Tam vuracağım hop elim havada kalıyor böyle. Kalıyorum arkadaşlar. Böyle put gibi kalıyorum. Lan oğlum niye vuramıyorum ya?
Birader harbiden Troll baltasıymış abi. Hadi bakalım o zaman şuraya girelim.
Tamam arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi buraya gireceğiz. Açıyorum, açtım. Aa, ne oluyor lan? Baldi, sen burada ne arıyorsun?
Merhaba, buraya girebileceğinizi mi sanıyordunuz? Sizlere 3 tane soru soracağım. Ve 3 tane soruyu bilirseniz bu kapının şifresini söylerim.
3 tane sorumu soracaksın. Fakir.
Birader korkmaya başladım. Bu ne oğlum, balde çıktı. Neyse otur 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 abi. Hemen otur sandalyeye hemen.
Tamam tamam fakir, oturdum. Hadi ya Baldi. Sor gönder gelsin.
O zaman ilk soruyu soruyorum. Toplam 5 artı 7 kaç yapar yorumlarda belirtin.
5 artı 7 mi? Allah, fakir kaç yapar?
Birader bilemedim ya. Kaç yapar abi?
Arkadaşlar kaç yapar yorumlarda yazın. Ne olur yorumlarda belirtin. 5 artı 7 kaç yapar? 5 artı 7 kaç yapar? Bir dakika. 6 7 bir dakika. 8 9 10 11 12. Fakir 12 mi yapar lan?
Evet birader herhalde öyle yapar.
Ha, 12 yapar ha. Baldi cevabımız 12. Son kararımız.
Bildiniz. Aferin size. O zaman ilk haneyi söylüyorum. İlk hane 7.
Şifrenin ilk hanesi 7 mi?
Evet çocuklar, şimdi ikinci soruya gönderiyorum. 7 artı değil tabii ki. <laughs>
E hadi Baldi gönder o zaman.
Tamam gönderiyorum. O zaman 4 artı 8 kaç yapar?
Gene 12 yapar.
Aferin lan. <laughs> İkinci harfiniz, ikinci soruyu da bildiğiniz için o zaman ikinci harfini söylüyorum. 5.
Tamam, 7, 5, son bir harfimiz kaldı fakir. Ulaşacağız kardeşim hazine odasına.
Evet birader harbiden ulaşacağız. Hadi abi hadi devam et.
Tamam tamam. E Baldi gönder.
10 artı 8 kaç eder yorumlarda yazın. O zaman söyleyeyim bakalım çocuklar, zaman geçiyor. Tik tak tik tak.
18 yapar. 18.
Evet birader doğru.
Evet hadi bakalım Baldi söyle.
Tamamdır, aferin size çocuklar. Bildiniz. Üçüncü şifrenin hanesi de 3.
Ah vallahi bildik. 7, 5, 3. Yazıyorum arkadaşlar, 7, 5, 3. Evet fakir gel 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 gel. Aha burada bir parkurumuz var. Hemen bu parkuru yapıyorum arkadaşlar. Hemen. Evet hop hop tamamdır abi. Hoba hoba. Çok güzelim çok güzelim. Allah düşüyordum az daha, tamam. Abi çok iyi çok iyi. Altınlara bak, paralara bak. Bunlar çok iyi oldu. Şuraya da geçelim abi. Tamam sen bekle beni fakir.
Tamam birader bekliyorum.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Arkadaşlar Lamborghini çıktı. Vay canına be. Of, motor da çıktı. Çok kocaman bir silah da çıktı. Silah diyorum, böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar devasa bir kılıç. Şimdi o zaman portalımızı hemen şöyle açıyoruz ve buradan buraya geliyoruz. Merhaba fakir.
Merhaba birader. Hadi buradan çıkalım abi hemen.
Tamamdır. 7 5 3. Hadi koş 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 koş. Hadi bakalım arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde çıkıyoruz. Burayı da terk ettik. Gel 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 gel. Şimdi elmasa girelim fakir.
Hadi birader girelim abi. Oğlum Lamborghini'ye bakmayacağız mı?
Bakacağız kardeşim. Oba! Abi çok iyi. Araba muhteşem. Şuna bak abi, çok güzel ya. Arkadaşlar arabamız gördüğünüz gibi manyak bir şekilde gidiyor. Oba! Yanda veriyor böyle. Oba, oba, arkadaşlar çok iyi ya bu araba. Tamam, bunu hemen buraya koyuyorum o zaman. Fakir bu araba gerçekten bayıldım ben bu arabaya. Bak abi, arkadaki ledlerine falan bak, nasıl yanıyor sönüyor, muhteşem. Ve burada bir adet motosikletimiz var. Abi bu da çok iyi ya. Gerçekten muhteşem abi. Bak fakire bak.
Birader bas gaza aşkım bas gaza. Ha. Hadi bakalım bas.
Şimdi bir de bunu sürelim bakalım arkadaşlar. Şöyle haydi bakalım diyoruz, dönüyoruz şöyle. Oba, gerçekten çok iyi motor. Abi çok iyi motor. Abi gerçekten bayıldım bu motora. Bunu da hemen oraya koyalım arkadaşlar. Motor gerçekten harika. Lamborghini'mizin yanına şöyle çekiyoruz motorumuzu da. Tamam fakir. Oğlum bu kılıç nasıl bir kılıç lan? Kaç vuruyor? 23 vuruyor. Hop vurdum. Ana öldü ya la. Tamam arkadaşlar, şimdi fakiri de gördüğünüz gibi işini bitirdik. Lan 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 lan. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar üstümüze değişik bir güç kaldı. Neyse bu da kalsın üstümüze. Hadi fakir gidiyoruz.
Tamam birader şimdi elmasa mı gireceğiz abi?
Aynen öyle, elmasa gireceğiz. Al şu tişörtü de giy ya. Bu tişört ne böyle kardeşim?
Tamam ben giyerim abi. Nasıl yakıştı mı birader?
Yakıştı. Efsane oldu. Hadi bakalım şimdi elmas gördüğünüz gibi yere giriyoruz. Bakalım burada nelerle karşılaşacağız arkadaşlar. Girdik. Haydi bismillah, buradan da şöyle gidiyoruz. Bu ne? Aa, burada bir dropper var. Allah, suyu tutturmamız lazım. Nasıl olacak? Ben bu aradan atladım. Bu aradan atladım ve güm. Abi değmiştim tam ya. Olamaz. Tamam bak arkadaşlar, bu arada oraya hızlı gitmenin yolunu size göstereyim. Hop bakın. Buradan böyle geçiyorum ve hoppala buradayım. Çok güzel. Gerçekten çok iyi. Tamam şimdi bir daha deniyorum arkadaşlar. Bir daha deniyorum. Bir dakika, buranın üstüne çıkabiliyoruz galiba. Hop buradan böyle atladım ve şuraya doğru. Abi bu ne? Tekrardan gidiyorum oraya. Lanet olsun arkadaşlar. Gerçekten lanet olsun. Aa bir dakika. Fakir sen ne yapıyorsun lan burada?
Birader ben de yapamadım ya.
Sen de mi yapamadın? Tüh. Neyse gidelim bakalım, bir daha tekrardan deniyoruz. Noob muyuz neyiz arkadaşlar? Bir türlü yapamıyoruz ya. Vallahi kafayı yiyeceğim şimdi. Tamam şimdi direkt atlıyorum. Direkt atlıyorum. Hoba. Atladım ve güm. Galiba noob'um arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer söz veriyorum size yapacağım DeadPies ailesi. Evet gördüğünüz gibi Abi ben bunu nasıl yapacağım biliyor musunuz? Bakın nereden atlayacağım? Buradan atladım gitti. Buradan atladım gitti. Bu ne abi, yapamıyorum. Sahte suya denk gelip duruyorum. Tekrar deniyorum. Bu da son denemem arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi nereye atlayacağım derseniz. Abi bu sefer suyun bol olduğu bir yere atlayacağım arkadaşlar. Aynen öyle. Evet, buradan atladım gitti. Buradan atladım gitti. Hop, evet sonunda ve sonunda. Aa, fakir de geldi.
Birader ben de geldim.
Efsanesin kardeşim. Burada ne yapacağız? Aa, lazerler. Oğlum bu ne? Aa, değiyordum az daha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu lazerleri açmamız lazım. Tamam. Hop buradan geçiyorum. Çok güzel. Ve buradan Allah biraz değdim arkadaşlar. Hop buradan geçiyorum. Tamam. Evet. Şimdi buradan zıplıyorum. Buradan şöyle eğilerek geçiyorum abi. Hop buradan zıplıyorum. Şuradan da eğilerek geçiyorum. Mükemmelim. Allah. Allah, ölüyordum az daha. Tamam geldik. Geldik. Buraya geldik. Bu ne? Oo arkadaşlar bu ne? Milyarder elmaslarına bakın. Bir sürü çıktı hem de. Abi bu çok iyi oldu. Bu işte çok iyi oldu arkadaşlar. Bak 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 bak. Milyarder elmaslarına bak. Şimdi tabii ki buradan hızlı bir şekilde geri dönüyoruz abi. Şuradan şöyle hop buradan geçiyoruz. Hop buradan geçiyoruz. Buradan geçiyoruz. Buradan geçiyoruz. Allah Allah Allah. Tamam hop tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan çıkmanın yolunu size göstereyim. Hop buraya attım mesela bakın şuraya. Buraya da bunu açıyorum. Buradan yavaşça arkadaşlar yavaşça buraya geçtik. Ondan sonracığıma ve buradan şuraya attık mıydı? Evet buradan da şöyle yapıyoruz. Abi bak bak bildiğin buradan da çıktım arkadaşlar bak. Ve buraya da bunu attık mıydı? Ve buradan da şunu yaptık mıydı? Evet buradan da çıkıyoruz ve geldik. Hadi bakalım tamamdır. Son olarak arkadaşlar burada Hacker'ın geldik piramitine arkadaşlar. Bakalım Hacker'ın piramitinde neler olacak? Fakir hazır mısın?
Hazırım birader ama var ya hacker bizi yakalarsa nane yeriz abi, ben sana söyleyeyim.
Doğru diyorsun fakir. Hacker bizi yakalarsa nane yeriz arkadaşlar. O zaman giriyorum. Hadi bakalım. Bu da şifre mifre hiçbir şey koymadı. Bu ne abi? Hop tamam. Hop buradan buraya. Hop buradan böyle. Şu anda gördüğünüz gibi parkur yapa yapa geçiyorum abi. Ve bayağı hızlı ilerliyorum arkadaşlar. Ve buraya geldik. Bu ne lan? Burada bir şey var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Orada bir şey var. Burada ne var bakalım? Aa, o neydi lan?
Birader içeride Steve'ler var. Eyvah!
Aynen. Vallahi Steve'ler var içeride. Ben ne yapacağımı iyi biliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları giyiyorum abi. Ve bunları elime alıyorum. Aman şununla vurmaya kalkmayın. Bununla vurursam böyle elim kalır havada arkadaşlar. Onlar da beni yer yani, anlayacağınız. Tamamdır. Şimdi başka ne yapacağım? Evet, başka bir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Burada kalsın, bunları da işi bitirelim. Allah'ın fakir sana da ışın kılıcını verdim.
Lan efsane, şuna bak.
Tabii ki oğlum. Ben sana kötü kılıç verir miyim? Bir dakika, bunlar burada değildi. Lan gelin lan buraya. Sizin hepinizi dondururum oğlum. Hepinizi dondururum. Fakir kaç. Kaç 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 kaç. Allah Allah. Donduruyorum ama hareket ediyorlar arkadaşlar. Tamam. Hop bir tane de öyle vuruyoruz. Ve gördüğünüz gibi tamamdır. Hop al bakalım sana. Al bakalım al bakalım al bakalım. Sen de al sen de al. Tamamdır. Abi çok iyiydik ya. Gerçekten çok iyiydik fakir.
Aynen birader, harbiden iyiydik lan.
Değil mi kardeşim? Harbiden iyiydik arkadaşlar bu arada. O zaman zırhlarımızı çıkartalım. Maskemizi takıp devam ediyoruz arkadaşlar. Portal silahını niye koydum ben ya? Alayım abi şöyle portal silahını. Portal neyse arkadaşlar, konuşamadım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi çantamızı taktık. Buradan oraya portalla tabii ki geçmemiz lazım. Evet bakın. Bak bak bak. Hop buradayım. Çok iyi arkadaşlar. Vallahi çok iyi. Bu ne lan? Bir telefon çıktı buradan fakir.
Nasıl bir telefon birader?
Kardeşim ben de bilmiyorum vallahi. Bakacağım. Aa, her şey var. Bunlar ne böyle? Aha, bir dakika, buraya diamond yazarsam elmas. Kaç tane istesem? 100 tane. Aynen öyle. Bastım. Oo, 100 tane elmas geldi elime. Arkadaşlar şuna bakın, çok iyi. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi o zaman fakir ne istiyorsun?
Birader zümrüt.
Zümrüt istiyorsun he? Tamam kardeşim. O zaman şuraya emerald yazalım bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım zümrüt. Kaç tane istiyorsun?
1000 tane birader, 1000.
1000 tane mi? Oğlum yuh, 1000 tane fazla. Allah sana 1000 tane zümrüt o zaman. <laughs> Arkadaşlar 1000 tane verdim fakire.
Vay be, efsane.
Şimdi ben kendime altın alacağım arkadaşlar. Kaç tane derseniz. Evet, gördüğünüz gibi gold yazıyorum. Ve bir dakika, gold ingot yazalım. Ve buraya 10.000 tane. Aynen öyle abi, bak bak 10.000 tane altın, gördünüz mü? Çok iyi ya, gerçekten harikaymış arkadaşlar bu. Evet bakın 990-60 bin tane falan filan var. Neyse deadpies ailesi, şimdi ne yapıyoruz? Evet buradan, bu ne lan? Buradan bir iniş var.
Birader nereye iniyor?
Vallahi bilmiyorum. Aa, hacker'ın odasına indik fakir. Olamaz.
Vay be.
Ya kardeşim, evet şu an bir hacker'ın odasındayız. Bunlarda ne vardır? Bakalım hemen şöyle. Kutular boş mu? Aha, bir tane araba buldum. Çok güzel abi, çok güzel. Bir tane araba buldum. Galiba limuzin olabilir. Aa, elmasa bak. Çok değişik bir elmas. Altın bulduk. Elmas bir daha bulduk. Başka ne var burada? Burada da bir altın var. Burada bir şey yok. Buralarda ne var bakalım arkadaşlar? Oo, kristal elmas buldum. Şuna bakın abi, şuna bakın, parlıyor.
Efsane lan. Şuna bak, vallahi güzelmiş birader. Bak zıplıyorum, zıp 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 zıp.
Tamam zıpla fakir, aferin sana, çocuk gibi zıpla daha kardeşim. Evet bunları da alıyorum arkadaşlar ve son olarak da bu piramidi de soyduk. Abi artık bir milyarder olabiliriz, hemen buradan çıkalım abi. Haydi bakalım hemen çıkıyoruz arkadaşlar. Evet nasıl çıkıyoruz? Bakın direkt orada, direkt hop buraya geldik. Buradan çıktık. Fakiri bırakayım orada. <laughs> Neyse bırakmayayım arkadaşlar. Evet şimdi buradan da şöyle hızlı hızlı. Evet buraya ben şöyle bir tane portal açacağım. Hiç riske atmıyorum. <laughs> Fakir kaldı. Dur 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 dur. Lan fakir, lan fakir. Of ya, hep böyle bu çocuk arkadaşlar ya. Hemen de düşüyor noob gibi. Neyse ben çıkmayı başardım. Evet bu arabayı da koyuyorum şuraya.
Abi limuzin çıktı resmen. Bak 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 bak, içine bak abi limuzinin. Gerçekten çok güzel bir limuzin çıktı gördüğünüz gibi. Binelim hemen. Abi çok iyi, bak limuzine bak, kapısı açık. Gel lan buraya, seni ezeceğim fakir. Gel buraya. Neyse arkadaşlar, baya güzel bir limuzin çıktı. Vallahi bunu da beğendim. Elmaslar melmaslar her şey çıktı abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son olarak da buradaki şeyin soyduk. Hacker'ın piramitini de soyduk. O zaman videomuzun sonuna gelelim deadpies ailesi. Sizler videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, şu anda sağda ve solda çıkan iki tane süper video tıklayın ve diğer de videoları izleyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bu motorun da arkadaşlar bak bak bak, motora bak abi, çok iyi Lamborghini. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın ve diğer de videoları izleyin. Bay bay.